Uzun bir süredir emekliler promosyon ücretlerinin çok düşük olduğunu söylüyordu. Bu konuyla ilgili S G K bankalarla bir protokol imzaladı. Buna göre emeklilerin promosyon ücretleri de güncellenmiş oldu. Emeklilere ödenecek promosyon ücretlerinde alınan karar gereği bir Kasım'dan itibaren, yani bugünden itibaren üç yıllık taahhüt veren emeklilere en az yenilenen taban tutarları ödemek zorunda kalacak bankalar. Ancak isteyen bankalar daha fazla promosyon ödemesi yapabilecekler. Peki emekliler ne kadar ödeme alacak? Bunun da açıklamasını yapmışlar. Şu şekilde bir açıklama güncellenen yeni verilere göre. Emekli aylığı üç bin beş yüz T L'ye kadar olanlara üç bin T L ödeme yapılacak. üç bin beş yüz ile yedi bin beş yüz lira arası emekli maaşı alanlara üç bin beş yüz T L promosyon ödemesi yapılacak. yedi bin beş yüz T L ile on bin lira arası maaş alanlara ise dört bin beş yüz lira promosyon ödemesi yapılacak. on bin liradan fazla olanlara ise beş bin lira asgari promosyon ödemesi yapılacak. Dediğim gibi bunlar en alt rakamlar ama bankalar daha fazla ödeme yapabilirler. Biliyorsunuz çok sayıda banka birbiriyle yarış halinde daha fazla promosyon ücreti ödemek için emeklileri maaşlarını kendi bankalarından almaları için çeşitli kampanyalar yapıyorlar. Ama asgari rakam bu şekilde.